V V V V V V V V V do o baş baş başladım arkadaşlar. Neyse, merhaba arkadaşlar, bugün güzel çok iyi bir şans tek bir seyir şunları izleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, bugün güzel çok iyi bir şans tek bir şans like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada basit şu manzaranın güzelliğine bakın. Eğer like atarsanız şu manzara gözü karşınıza çıkar. Evet arkadaşlar, şimdi bir videomuzun da sonuna geldik. Şimdi görüşürüz. Ama dermişim böyle bir şey yap, niye yapayım? Bak şu Dream var ya, eğer like atarsan şu Dream gelir. Şu anlık Dream'i gösteremediğim için şu Dream'i gösteriyorum. Sen Dream değilsin, maskeni görüyorum. Neyse, şimdi görürüz arkadaşlar. Burada şimdi ben de tabii tekrar şey şunu kaldırın. Ayağı hiç kalkmıyor oyundan beri arkadaşlar. Onun için ben de onun gibi badırayım. Ama ben oturamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuzun da sonuna geldik. Nasıl ne diyorum oğlum? Ana otur. Ben oturdum ha. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ben şu an yere oturuyorum. Gördüğünüz gibi şu an yere oturuyorum. Selamünaleyküm. İşler nasıl gidiyor? Oruç tutuyor musunuz Ramazan bayramında? Selamünaleyküm kardeş, siz de oturun hadi. Sohbet edelim. Çay sohbet falan ister misiniz lan? Evet. Soru gelene kadar ben de birazcık dinleneyim ya. <laughs> Sen hiç ayağa kalkmıyor musun? Alo. Ayağa kalkmıyor mu? Allah Allah. Herkes oturdu, ben de oturdum. Neyse. Bu ne lan? Büyük peynir. Büyük peynir ne alakalı? Bir dakika siz gidin, ben oturarak <laughs> Oha tamam, oturarak gidiyorum. <laughs> Oturarak gidiyorum. Bi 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 bi. Sen yalnız mı kalmak istiyorsun? Ben yalnız buna izin vermeyeceğim. Öldüm ben. Oh. Bir dakika, şurada var. Daha şuna kapalı. Oturayım. Oh be, yorulmuşum. Birazcık oturak değil mi? Keko oturuşu keko. Ha dur, şu demirliklere otursam ne olur? Bak demirliklere otursam daha iyi olur. Çünkü keko gibi gözüküyorum. Dur. Dur dur. İlk önce ayağa kalkayım ben. Ayağa kalkmak istiyorum. Ana nereye geldik? Pis pisi. Tatlı pisi pisicik. Oha kedicik. Oha kediciye bak. Ne diyor lan o? Oha ne oluyor? Oha kedi dansı. Kediye bayılırım. Kedi dansı. Miyav miyav miyav. Ben oturarak dans etmek istemiyorum. Ha şimdi oldu. Bu peynir kim? Selamünaleyküm, sen kimsin? Seni yiyebilir miyim? Çok lezzetli gözüküyor. Ama yeşil peynir. Iy, iğrençsin. O kedicik. Gel buraya kedicik. Aa pis pisicik, gel gel gel. Gel gel, yiyeceğim seni. Neredeydim lan ben? Peynirin kafasına çıkacağım. Heh, peynir kafasında oturayım. Bakın peynir kafasında oturuyorum. Ne oldu lan, bak peynirin kafasında oturuyorum. Bunlar siz yapar mısınız ha? Ha? Korkaklar. Bu peynir kim lan? Kafanı döndürme, düşeceğim. Lan düşüyorum. Dur. Nereye geldik lan?
Of be, eğlenceli. Oo, burası ne? Ben de buraya oturayım. Nereye gidiyorsunuz lan? Oo, kayacak mıyız? Durun, beni bekleyin. Dur, ben en önde olurum. Dur, ben de bindim. Hop, kay kay. Tamam, ben öne otururum kardeşim. Gidiyoruz. Nasıl gideceğiz peki? Kayıyoruz. Aa! Aa! Neredeyiz? Oha, tuvaletin içine girmeliyiz. Oha, oha, oha. Tuvaletin içindeyiz. Ben gidiyorum, görüşürüz. Ben ters ters mi gidiyorum lan? Durun, boğulacağım. Buranın içinde ne var lan? Aa, düşüyoruz. Nereye gidiyoruz biz? Oha, tuvaletin içi böyle bir şey mi? Kafalarına düşüyor. Of, bu ne lan? Ramazan'da böyle halıya oturmak isterdim. Tamam, yere geldik yer. Işıklar kapandı. Eyvah. Tamam, gitmemiş iyi. Kafana oturabilir miyim? Kafana oturabilir miyim? Kafana kafana. Benim rengim ne oldu lan öyle? Neyse. Rengim bozuldu. Rengim bozuldu. Ha, Suriyeli gibi gözüküyorum. Ha, omzuna oturayım. Ben bir baykuşum. Bak bak. Bir dakika, baykuş ne alaka? Ben papağanım. Bu da bir korsan. Bakın uçuyorum. Bakın uçuyorum. Dur, zor diyeyim zor. Bakın zor. <laughs> Diyorsun, çok komik. Hiç, hiç komik değil ama gülmek istiyorum. Ana, bir yere geldik. Sen kimsin lan, çok kötü. Oha, kaslı. Kaslı. Ya Allah aşkına kız şu bizi. Ona dans ediyor. Seni dans edeceğin seni. Burada ne var lan? Oo, disco bayılırım. Hadi dans edelim. Ben niye rengim kara bilmiyorum ama dans edelim. Disco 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 disco. Daha bakın. Oha, bakın ne yapıyorum. Hop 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 hop. Tamam, dans ettik. Ben Keko gibi oturmak istiyorum şunun kafasına. Sen kimsin peynir? Büyük peynir ne alaka? O içine gireyim lan peynirin. O içine gireyim. Kucağına edeyim. Seni itebilir miyim peynir? Ana hi diyor. Hi. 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 Aa, nereye geldik? Siz kimsiniz lan bunlar? Oo, birincileri açıklıyorum. Üçüncü mavi, ikinci yeşil, birinci kırmızı. Sen nasıl şişko? Wow, birileri geçiyor. Bize dans ediyorlar. Merhaba, dans ediyorsunuz. Niye dans ediyorsunuz? Allah Allah, bunlar ne kadar garip. Ne kadar garip, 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 garip. Şunlara bak. Bunlar oyuncu değil mi lan? İsimleri gözüküyor. Ben niye katılamıyorum lan? Ben niye düşünmüyorum? Hadi bakalım. Acaba nadiren mi oluyor bu? Tuşlara tıklayabiliyor muyum? Tuşlara tıklayabiliyor muyum? Ne tuşlar demişken. Dur. Ne oluyor lan bana? Niye düşünüyorum ben? Aa, düşünme çıktı. Ana, bir şeyler açtım lan ben.
Yüksek 5. Niye yere düşüyorum? Ana ücretsiz yapıyorum. Lan ne yaptım ben kendime? Kendime kaslı yaptım. <laughs> Ha, he, yok yok, normal bir şeymiş lan bu. Ben de ne oluyor lan diyorum. Biz kaslıyız ve bunları da asmışız. <laughs> Koş. Ra Hulk'um ben. Ra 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 ben Hulk'um. Ra ra. Wow, bu ayakkabılarıma bak. Mickey Mouse'un ayakkabılarım lan bu. Ra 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 ra. Oha, bakar mısın lan burası? Ra ra ra. Niye ne kadar yaptım acaba anlayamadım ama. Neyse, oturursam ne olur? Oha, küçüldüm. Heh. Şuraya çıkayım. Şunun içinden geçiliyor mu acaba? Bunun içinden geçiliyormuş. Ben üzerine çıkmaya çalışıyorum. Bu peynir niye durmadan yer değişiyor? Bu peynir var ya, bence bir gizemi var. Bir de küçük takım elbise giymiş, yok. Uyku tohumu. Oha, hareket ediyor lan bu. Sen niye hareket ediyorsun? Ne oluyor? Sen kimsin? Ay ne kadar da tatsızsın sen. Oha, ışık geliyor. Beyaz ışığa doğru gidiyorum ama gözüm acıyor. Gözüm gidiyor. Bu ne lan, bana hep bakıyor. Ha, bir şey oldu. Niye öldüm ben? Niye öldüm ben? Ana öldüm. Neyse. Elevatöre binelim. Ben bindim, geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Herkes ölmüş lan zaten. Lan iki kişiyle gidilir mi? Ha iyi. Birine geldik. Ben bakayım, ben yeniden geldim ve burada bir peynir var. Oturayım şöyle. Omzuna oturuyorum. Zor. Zor. Zor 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 zor. Ayakkabımın çizgine bak. Ayakkabımın çizgisine. Ana nereye geldik? Nereye geldik lan? Ana inekler. Ne oluyor? Ha, oyun bozuldu sanırım. İnekler hadi gidelim. Bu ineklerin ne olmuş lan? Birisi kapanmış sanki. Gözlerini böyle dönmüş ya. Sizin neyiniz lan böyle? Yatmış yazık. Ne oldu lan size inekler? Aa koyuncuk. Koyunu buldum ama suatsız bu koyun. Umudu gitmiş yazık. Düşüyor lan, ben de düşürmek istiyorum. Dur ben de düşeceğim. Nasıl yapıyorsunuz? Bütün inekleri düşürdünüz. Bu ineği ben yanında almak istiyorum. Oha gidiyor lan bu. Heh. La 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 la. Koca peynir, sen niye hep yerde yaşıyorsun? Şimdi arkasına bakıyorum. Lu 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 lu. Bak içinden geçmiyor. Bu sert bir şey. Büyük peynir seni. Bir dakika arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Çok kısaydı. Uzun değil. Her zaman uzun demeyecektim. Bak aa, akşam oldu. Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Daha anlayamadım. La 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 la. Ana burası kırılmış. Lan burası kırılmış. Aa, niye atladım ben? Ne oluyor?
Ana. Ha. Ben öldüm sandım lan. Sen peynir çok garipsin. Garip bir peynirsin. Küçük peynir. Oha, kafası mı uzamış bana mı öyle geliyor bana? Sanırım bana öyle geliyor. Burada oyuncu. He, burada bir şeyler var. Ama hiç bakmadım. Bu envanter mi? Robux'luymuş. Dükkanı kapat. Market. Dur dur. Nereye geldik lan? Oha, İptonis. Oo, Doritos. Lanetli Doritos reklamı. Ölün lan. Ölün lan. Burada mermi işareti var da. İşaretleme. Bir dakika, ben tıklayamıyorum. Tıklayamıyorum. Allah Allah, anlayamıyorum. Ne diyor lan bunlar? Doritos reklamı. Dori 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 Dori. Acaba şimdi karşımıza ne çıkacak? Küçük peynir, ilk önce senin kafana çıkıp sonra şuraya çıkacağım. Ama içinden doğru doğru. Kaslı. Oha, kaslı mısın lan sen? Hiç bilmiyordum, sağ ol. <laughs> Dalga geçiyorum. Ben yaramaz bir çocuğum. Ben yaramaz bir iki. Bir bakalım, direkt gidiyorum. Ben ilk önce gidiyorum. Direkt ben gittim. Eyvallah. Burada ne var? Umarım korkutucu bir şey olmaz. Şurada. Ha, şurada. Dur, şuraya çıkayım. Nereye çıkıyorum ben? Garip bir yer lan burası. Lan burada hiçbir şey yok. Lan burası bir dakika lan. Sünger Bob kare pantolonun yerine benziyor. Sanki birazcık öyle benzettim de Sünger Bob kare pantolon. Burada ne var? Oh. Gitti. Şimdi bakalım ne var? Ne var? Ne var? Bu paralarla ne işe yarıyor lan? Şarkıya bak. Oh yeah, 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 oh yeah. Of, hadi. Bir, hadi yeni 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, şimdi çıktı. Koş koş koş. Ne olmuyor? Kapıdan kesin bir şey çıkacak. Kapı her zaman bir kapıdan bir şey çıkarlar. Bakalım. Lan nereye gidiyorum lan ben? Ne oluyor? Bera bak, burada ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Bir şöyle bir aziz Allah cennet cenalemizi diyelim. Ve şimdi bekleyelim arkadaşlar ama hiç şey olmadı. Ay, nereye düşüyoruz? Ne oluyor? Keşke o peynirin kafasını düşürelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geleceğim. Bir tanesi like atsa abone olun arkadaşlar. Videoyu durdurarak her şeyi yapıyorum. Bu videoda durdurma partisi yaptık. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Burada ne var? Allah aşkına bırak arkadaşlar. Neyse, siz bu peynirden daha iyisiniz. Yani daha iyi peynirleriniz var. Lan bu konuşuyor. Balık.